Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün iki Nisan iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı TEMSAN'da görev yapan mühendisler bir megawatt kurulu güce ulaşan kompakt mini hidroelektrik santral geliştirdi. Sulama hatlarında, arıtma tesislerinde veya deniz deşarj noktalarında kullanılmak için tasarlanan sistem, inşaat gerektirmeyen ve kolayca kurulabilen yapısıyla özellikle belediyelerin ilgisini çekiyor. Emisyon ticareti sistemi için düğmeye basıldı. Çevre Bakanlığı Karbon Piyasası Geliştirme Projesi kapsamında emisyon ticaret sistemi tasarımı için danışmanlık alacak. Proje için Dünya Bankası'ndan alınan hibe desteği kapsamında danışmanlık hizmeti almak üzere ihale yapılacak. Zorlu Enerji, Türkiye'nin ilk üç kaynaktan elektrik üretecek hibrit santrali için çalışmalara başladı. Şirketin Genel Müdürü Ali Kında projenin detaylarını Enerji Günlüğü'ne anlattı.
Bir tane lisansımız var o anlamda jeotermal. Hem içerisinde jeotermal, jeotermal ana ünite, yardımcı ünite olarak güneş var ve rüzgar var. Öyle bir saha bulduk. Hem lisans çalışmasını tamamladık hem de ÇED çalışmasını tamamladık. Önümüzdeki dönemde hem e, jeotermal projenin yanına hem e, güneş kurmuş olacağız hem rüzgar kurmuş olacağız. Öyle bir proje Türkiye'de ilk olacak sanırım.
Almanya sıfır emisyona geçişi beş yıl öne alarak iki bin kırk beşe çekmesi sıkı düzenlemeleri beraberinde getirdi. Sanayi tesislerinin Doğu Avrupa'ya kaydırılması ana lojistik rotalarının da yeniden belirlenmesine ve planlanmasına neden oluyor. Batu Lojistik Genel Müdürü Efe Göktuna, Almanya-Türkiye hattında yoğun parsiyel tartışmalar yapan bir marka olarak Doğu Avrupa rotamızı daha da güçlendirmeye başladık dedi. Depower Tunceli'de depolamalı G E S kuracak. Denizli merkezi elektrik üreticisi on beş megawattlık güneş enerjisi santrali için iki yüz otuz milyon lira yatırım yapacak. Sıfır atık yönetimi için denetim yapılacak. Sıfır atık yönetim sistemi kurmayan mahalli idareler, yerleşkeler ve binalar bundan böyle idari yaptırımlarla karşılaşacak. Sıfır atık yönetim sistemi kurmakla yükümlü mahalli idareler, yerleşkeler ve binalar bundan böyle denetlenecek. Cumhurbaşkanlığı genelgesi uyarınca yükümlülüklerini yerine getirmeyenler idari yaptırımlarla karşılaşacak. T K İ, Trakya'da kömür ocağı işletecek. Edirne ve Tekirdağ il sınırları içinde açık işletme yöntemiyle işletilecek ocakta günde altı yüz ton linyit üretilecek. Elektrik Mühendisleri Odası E M O, elektrik enerjisinin kar odaklı sıradan bir ticari faaliyet alanı olmaktan çıkartılarak yeniden kamu hizmeti olarak yapılandırılması gerektiğini savundu. E M O açıklamasında piyasa oyuncularının günlük finansal sorunlarını çözmeyi tek amaç edinen E P D K'nın kamu kaynaklarını bir bahaneyle dilediği şirkete aktarmasının önüne geçilmelidir denildi.
Maden Tetkik ve Arama Sivas'ta bir adet ruhsatlı jeotermal sahayı ihaleye çıkaracak. yirmi bir buçuk milyon lira tahmini bedelli ihale on yedi Nisan'da M T A Genel Müdürlüğü'nde yapılacak. Blue Diamond Enerji üç yüz elli bir milyon lira yatırımla Sakarya'da yirmi yedi megawatt kurulu gücünde depolamalı rüzgar enerji santrali kurup işletecek. Proje kapsamında kurulacak santralde her biri üç megawatt kurulu gücünde dokuz adet rüzgar türbini kurulacak. Elektrik Mühendisleri Odası'nın Hasan Balıkçı Onur Ödülü, Gezi direnişinin simge isimlerinden Mimar Mücella Yapıcı'ya verilecek. EMOK kaçak elektrik kullanımına karşı mücadele ederken kiralık katiller tarafından on sekiz Ekim iki bin iki tarihinde katledilen Hasan Balıkçı adına iki yılda bir onur ödülü veriyor. Afrika ülkesi Namibya on milyar dolar büyüklüğündeki Hyphen yeşil hidrojen üretme tesisi geliştirme planını hayata geçirecek. Proje üç bin megawatt elektrolizör kapasitesi ve yedi bin megawatt güneş ve rüzgar enerjisi kapasitesini içeriyor. Proje Alman yatırımcılarla işbirliği yaparak inşa edilecek. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında üç Nisan iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin otuz dokuz lira otuz bir kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi bir dilimi için iki bin altı yüz doksan bir T L doksan dokuz kuruş, minimum fiyatsa saat on iki on üç dilimi için bin lira oldu. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları OPEC'in üretim kısıntısı kararları ve artan jeopolitik risklerle yüksek seyrini koruyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen sekiz dolarlardan işlem görürken Batı Teksas tipi petrol ise seksen beş dolarlardan işlem görüyor. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.